يتيما والهانا، يتيما والهانا. يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
İstikametimiz Vahdat Mülteci Kampı. Burası bin dokuz yüz kırk sekiz sonrası gelen mültecilerden oluşuyor. yüz on beş bin insan yaşıyor. Vahdat Merkezi fakirler ve yetimler alanında çalışmalar yapıyor. Yetimlere dini ve ahlaki eğitim veriliyor. Sosyal şartların çok zor olduğu ve küçük bir alanda yaşamak zorunda kalan bu çocukların sosyal ve ahlaki sorunları olduğu ve bu durumun yetimleri daha da fazla etkilediği belirtiliyor. Bu nedenle merkez anne ve babadan kalan boşluğu doldurmaya çalıştığını söylüyor. Burada otuz beş metrekarelik bir odada altı kişinin kaldığı bir evi ziyaret ediyoruz. Üniversite öğrencisi olan evin yedinci üyesi ise mutfakta uyuyor. Sonra Talibiye mülteci kampına doğru yol alıyoruz. Bu kamptaki ziyaret ettiğimiz merkezin müdürlüğünü Abdullah bin Uveyda yapıyor. bin dokuz yüz altmış yedi sonrası gelenlerin yaşadığı kampta on bin kişi var. Yetimlere İslami ilimler ve okul derslerine takviye mahiyetinde dersler veriliyor. Burada yetim çocukları olan ailelere ve şehit ailelerine ziyaretler yapıp nakdi yardımlar yapıyoruz. Her şeye rağmen gülen ve hayata sımsıkı tutunan hüzün kokulu çocuklara hediyeler verdikten sonra Mabede kampına geçiyoruz. Hristiyanların Ürdün'de yoğun olduğu yerlerden biri Mabede. Burada da merkez görevlileriyle kısa bir sohbetimiz oluyor. Mabede merkezi de genelde yetim ve yetim annelerine yönelik çalışmalar yapıyor. Çocukların Kur'an ilimlerine yoğunlaşması sağlanıyor. İki gün İslami derslere, iki gün okul derslerine takviye mahiyetinde haftada dört gün eğitim yapılıyor. bin dokuz yüz kırk sekiz sonrası Filistin Bedevilerinin yerleşmiş bulunduğu çadırlardan birini ziyaret ediyoruz. Korkunç bir sefalet manzarasıyla karşılaşıyoruz. Çocuklara hediyeler verip anneye ulaştırılmak üzere bir miktar nakdi yardımı merkez sorumlusuna teslim ediyoruz. Buradan Ziraat Mühendisleri Birliği'ne yollanıyoruz. Bu merkezde üç yüz ziraat mühendisi ve biri eczacı olmak üzere dört hanımla görüşüyoruz. Bu birliğin kendi alanları dışında yardım faaliyetleri de mevcut. Ramazan ve Kurban'da fakirlere yardım çalışması yapıyorlar.
Sırada İslami Hayır Cemiyeti var. Bu cemiyet, yani İslami Hayır Cemiyeti kırk yıl önce kurulmuş. Çalışmalarını üç ayrı alanda, sağlık, eğitim ve sosyal alanlarda yürütüyor. Hıttin kampındayız. Burada merkez bin dokuz yüz seksen altıda kurulmuş. yedi yüz yetim ve otuz beş fakir aileyle ilgileniyorlar. Diğer merkezlerde olduğu gibi mesleki eğitim kursları var. Dikiş kursları var ve bu kurslarda üretime yönelik çalışılıyor. Derslerde Kur'an ve ahlak dersleri öncelikli olarak ele alınıyor. Burada iki aileyi ziyaret ediyoruz. Dört çocuklu bir hanıma gidiyor ve bu aileye nakdi yardım veriyoruz. Ziyaret ettiğimiz diğer aile ise anne ve babalarını kaybetmiş iki büyük kardeşin anne baba konumunda olduğu dört yetim ailesi. on altı on yedi yaşlarındaki abisiyle beraber aileyi ayakta tutmaya çalışan on beş yaşındaki Muna'ya bir miktar nakdi yardım bırakıyoruz. Yüzümüzü Rusayfa kampına dönüyoruz. Bu kampın hayatı bin dokuz yüz kırk sekiz sonrası gelen mültecilerle başlamış. Merkez müdürü bu insanlara sahip çıkmanın dini bir vecibe olduğunu söylüyor.